Arkadaşlar benim kanala gelenler <coughs> arkadaşlar çoğu, bu arada kusura bakmayın, ben çoğu şeyde videoda bu ara hapşırıyorum. Bir aydır hastalık peşimi bırakmadı. Şimdi ben çoğu şeyi size göstermeye çalışıyorum. Yani tamir deyince illaki böyle bir kart alayım göstereyim olayı değil yani. Her şeyi tamir edebilirsiniz ya. Yani çoğunun mantığı birbirine aynıdır. Onun için ben her şeye mümkün mertebe eğilmeye çalışıyorum ki çoğu bir kitleye hitap etsin. Şimdi bu elimizdeki alet ne? R C kumanda. Yani bu e, kumandalı arabalar, helikopter, uçak, tekne, bilmem greyder, dozer, her neyse yani bu çocuklara hitap eden şeyler veya biraz daha bunların büyükleri var, yetişkinler seviyor. Onların kontrol kumandası diyelim. Gördüğünüz gibi birçok da kontroller var burada. Tabi illaki mekanik arızalar oluyor. Şimdi bir de bunların bazıları ulaşılmaz. Ulaşılabilir olanlar da bazıları çok pahalı. Elinizde patlamaktansa belki bir iki detayla arızaları çözebilirsiniz. Şimdi ben size göstermeden önce arkadaşlar içini hemen şöyle zaman kaybetmek adına açtım. Şimdi arkadaşlar bu karşıya sinyal gönderen bir şey olduğu için, telsiz frekansı gönderdiği için iki nokta dört gigahertz'ten veya beş gigahertz'ten veya bazıları üç gigahertz'ten gönderiyor. Bu elimdeki iki nokta dört. Özellikle şunların mesela burada anteni sabit ama şu bazı anten oynayanlar oluyor. Bakın bununki de böyle çevirerek çıkıyor. Yani bu olaya dikkat edin, bu anten orada oynamasın. Çünkü şimdi bu neyi etkiliyor? Siz bununla karşıdaki bir oyuncak gibi bir şey kontrol ettiğiniz için bu hareket ederse sinyal gecikmeleri olacak. Zamanlama gecikmeleri, sağa dön dediğinizde tam dönmesi gerektiğinde döndüremeyeceksiniz gibi şeyler. Yani bu basit bir şey gibi gözüküyor da basit bir şey değil yani. Çünkü elektronik devre bir bütündür. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Şurada hemen görüyorsunuz. Sağa sol yukarı aşağı yaptıran bir tane böyle bir joystick var. Adamlar çok basit yapmış ama kullanışlı. Şimdi bu yerlere arkadaşlar ne takmışlar? Potansiyometre. Hemen şurada gördüğünüz gibi aşağı yukarı sağa sola hareket ettiren burada böyle potansiyometreler var.
Şimdi siz bunu sağa sola çeviriyordu. Mesela bu şimdi şey R C helikopter kumandası. Aşağı yukarı hareket etmiyorsa ve yukarı yapıyor aşağı yapmıyorsa arkadaşlar, hemen şurada bakın. İkisinde de potansiyometre var. Bakın sağ sol yapınca burada potansiyometre, aşağı yukarı yapınca burada potansiyometre. Bunları kendiniz tamir edebilirsiniz veya ben tam bu konuya hakim değilim diyorsanız bir elektronikçiye götürüp tamir edebilirsiniz. Çünkü hani siz biraz internette bunu araştırıp çözülebilir olduğunu görsünüz bile götürdüğünüz elektronikçi bununla uğraşmak istemiyor olabilir veya o konuda yeterli yoktur. Adamın ömrü sadece tüp televizyon tamir etmekten ibarettir. Onun için buradaki detayları kendiniz gördüğünüzde de elektronikçiye biraz tarif edin. Yani ben gördüm, şunu değiştirdim, bunu değiştirdim diye yönlendirebilirsiniz. Ha, elinizden geliyorsa ben her videoda söylüyorum, hiç uğraşmayın. Kendiniz elinize bir tane havya alacaksınız. Kendiniz tamir edeceksiniz. Şöyle havyaya asıldım, biraz zor geldi. İşte şöyle bir şey. Bu çok bir şey değil, zor bir şey değil yani. yüz yüz elli T L öyle bir havya. Bunu sökeceksin, bunun üzerine diğeri yazar. İşte on K, beş K, bir K. Aynısına gidip şurada birebir balans aktaracaksınız. Potansiyometrenin çok basit. Bakın şurada bu da helikoptere ilk hareketi veren kısımdır arkadaşlar. Şöyle şimdi tam size yakınlaştırayım bakın. Bakın. İlk hareketi veriyor. Bakın şurada aynı şekilde potansiyometre var. Bunda da aşağı yukarı hareket etmesi sağlayan iki tane potansiyometre var. Ya bunlar yaylı. Şöyle çektiğinizde bu geri gidiyor. Potansiyometre orada takılı kalmıyor. Bakın şurada yaylar var. Yani acayip şekilde basit mekanizma ama adamlar yapmış ya. Enteresan. Görüyorsunuz. Bu yön tuşlarını ve aşağı yukarı tuşlarını yapacağınız olay bu. Şu potansiyometreyi değiştirmek. Şimdi bir de şey olayı var. Diğer bunlar ne sorunu var? Batarya sorunu, pil sorunu arkadaşlar. Bunlar tüketim sektörünün devamlı için hala çoğu firmalar bunu pilli yapıyor. Bakın şöyle pile bakıyoruz. dört burada, dört tane burada pil. Yani bugünün şartlarını şimdi dört tane beş taneden alsanız yirmi kırk T L her seferinde para vermeniz gerekiyor. Şimdi ben bir kumandada şey denedim. Bunlara LiFePO dört biraz büyüklerine. Ama bu tarz küçük olanlar arkadaşlar şöyle lityum polimer diye piller var. Bu elimdeki başka bir cezayir de. Siz buraya uyacak şekilde bir lityum polimer alabilirsiniz. Şurada bakın bir, iki, üç, dört. Yani bir buçuk voltluk olsa piller altı volt.
Şuradan da bakın dört de burada var. altı altı kaç ediyor? on iki volt. Bu kumanda on iki volta çalışıyor arkadaşlar. Yani sizin de burada lityum polimer batarya on iki volt bir batarya yapmanız lazım. İşte onlar değişir. on iki altı olur falan. Lityum polimerler. Hazır bu lityum polimeri üzerine böyle şarj devre alırsınız arkadaşlar. Uğraşmazsınız. Şuradan artısını şurada hemen başla bakın burası artı. Eksi de hemen şurada eksiye bağlarsınız. Artı eksi nasıl anlarsınız? Zaten şuradan pilin artı başlangıcına bakarsınız. En sonunda kısımda şuradan eksidir zaten. Bakın eksiler burada tek parça olur. Birbirine birleşen ara kısımlar zaten bakın böyle geniştir. Bunlar birleşim yerler. Yani pilden pile birbirine seri bağlamak için. Ama şurası eksi, şurası artı. Siz de lityum polimer tam buraya bağlayacaksınız. Ha, şayet aldığınız lityum polimer veya şey yaptınız. Bir yerden elinize geldi. Buraya lityum polimer takmayı düşünüyorsunuz. Buna illa ki şarj devresi takmanız gerekiyor. Çünkü ben videolarda hep söylüyorum. Bu tarz pillerde şarj devresi, şarj kontrol devresi olmadan arkadaşlar verim alamazsınız. Bir sakatlık da çıkarttırır. Çünkü akü gibi değil bunlar. Çok güzel de patlar yani. Onun için buna dikkat edeceksiniz. De bunlara yaparken bakın şundan biraz böyle kağıt gibidir. Zarar vermeyin. Gerçekten bunlar lityum iyonlar olsun, bunlar olsun, LiPo dörtler olsun. Çok böyle şeyini yapar. Ne diyeyim size? Şiddetli bir şekilde patlar. Özellikle bu telefon bataryaları falan. Ben bir iki başıma geldi. Çok dikkat edin. Şimdi bunu buraya yaptınız arkadaşlar. Koydunuz. Tabii illa ki buna bir şarj girişi yapacaksınız. on iki volt veya işte on üç volt adaptöre şarj edeceksiniz ya. Bakın şöyle adaptör girişleri satılıyor. Çoğu elektronikçide vardır bunlar. Bunu buraya yerleştirdiniz arkadaşlar. Şuradan buna göre bir delik açıp yan tarafına da böyle kibar bir şekilde şurada mesela bir tane şarj giriş yapabilirsiniz. Şimdi çoğu şey kendiniz hakim olmanız lazım. Çünkü az önce dedim ya, zaten çoğu elektronikçiler bunlarla ya uğraşmıyor ya dünyada mı haberler ya işte önemsemiyorlar böyle şeyleri. Kendiniz böyle şeyi anlamıyorsunuz. Böyle bir elektronikçiye yaptırmak, yaptırabilmek için elektronikçiye bazı şeylere hakim olun. Onun haricinde şöyle baktığımızda zaten bunlarda şurada bir tane EPROM vardır. Veya bazılarına flash EPROM olur. EPROM ne işte bir kere yazılır ve biter, entegre. Flash EPROM'lar yazılır, üzerine lazerle silinir. Bilmem EPROM'lar vardır. Hem yazılıp hem silinir gibi bir şey, iki üç çeşit EPROM'lar var. Orijinalde işte EPROM diyoruz da entegredir. Burada o vardır. Genelde, genelde pek sorun çıkamıyor bunların. Nadiren buradaki piller ters takar bir hata yaparsanız buradaki EPROM arıza yapar. Bunlarda bir sorun yok.
Bu tarz kumandayı da çöpe atmak yerine bunların genel klasik sorunlar bunlar işte. Şuradaki potansiyometreler. Bunları değiştirip kendiniz halledebilirsiniz. Bu da hep aklınızın bir yerinde olsun. Bu tür aletleri kullanmak da çok zevklidir. Bir de bunların anten uzunluğuna dikkat edin arkadaşlar. Şu anten kırılsa bile aynı uzunluğunda alın. Çünkü adam buna yüz metre kontrol mesafesi verdiyse bu anteni her şeyi hesaplamıştır. Sinyal atma mesafesini. Yani sizin bizim çok yaratıcı elektronikçilerimiz şu kadar bir şey yeter de yetmez. Fabrika bu kadar manyak değil, bunu böyle uzun yapmış yani bir derdi vardır. Bu da inşallah sizin için faydalı bir şey olmuştur. Abone olup beğenip yorum yapan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Başka videoda görüşmek dileğiyle.